1947 Paris Antlaşması'yla ikinci defa onaylanarak bizde olmadığı tescillenmiştir. Ve Yunanistan'a bırakılmıştır bu sefer. Yani 23'te İtalyanlara bırakılan adalar İkinci Dünya Savaşı'nda İtalyanların da mağlup çıkmasından dolayı Yunanistan'a bırakılmıştır. Fakat bir şart vardır orada. Adalar silahsız olarak bırakılmıştır. Eğer siz adaları silahlandırırsanız, orayı birer Amerikan üssü veya Türkiye'yi tehdit eden bir Yunan askeri üsleri haline getirirseniz, ki getirilmiş durumda şu anda. Bunu Milli Savunma Bakanımız Sayın Akar da, Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu defaatle söyledi. Sayın Cumhurbaşkanımız da konusu geldiğinde zikrediyor. Adaların silahlandırılması adaların siyasi durumunu tartışmaya açar.
Evet.
Adaların artık Yunanistan'ın olmasını tartışmaya açar. Bu ne demek? Biz adaları silahsız olması, turistik birer köy kasaba olarak kalacaksa o adalar verilmiş. Ama sonra silahlandırırsanız Türkiye'nin Lozan'dan doğan hakları ortaya çıkar. Nedir? Aynen tıpkı Irak'ın parçalanması esnasında yaptığımız itiraz gibi adaların silahlandırılmasına da itiraz ederiz.
Evet.
Ve adalar zaten coğrafi olarak da tarihsel olarak da her türlü hak ve hukuk olarak Anadolu'nun bir parçasıdır. Anadolu kimin? Anadolu Türkiye'nin. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Yunanistan'ın değil. Bir coğrafyanın nereye ait olduğunun tarifi vardır. Yani o coğrafyaya yakınlık, sadece kilometre yakınlığından bahsetmiyorum. Akarsuları, dereleri, rüzgarı, dağı, taşı, toprağı nereye uyum sağlıyorsa, nereden besleniyorsa o adalar aslında o kara parçasınındır. Dünyadaki tüm coğrafya uzmanları gelsin, 12 adaların Anadolu'nun bir parçası olduğunu kabul edecektir. Zaten o adaların adı da Ege adaları falan değil. Yukarıdakiler Menteşe adalarıdır, aşağıdakiler Saruhan adaları veya tam tersi, neyse. Şimdi Menteşe ve Saruhan adaları olmuş Ege adaları, Yunan adaları. Yunan adaları değil kardeşim orası. Menteşe ve Saruhan adaları.